Arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Mayıs ayının, hatta Nisan ayının son on günü ve Mayıs ayının e, ilk yirmi günü zaten Boğa burcunun doğum tarihi olduğu için Boğa burcundan başlıyorum. O yüzden yanılsama olmasın arkadaşlar. En son Koç burcunda bitireceğiz. Evet, e, şimdi e, burada anka kuşu misali yeniden küllerinizden doğacağınız ve bu konuda ilahi adalet anlamında sizin bir yükselişe geçeceğiniz gözüküyor. Özellikle iş ve kariyer anlamında ve para konusundaki yükselişiniz sizin iki yıldan beri sıkıntı yaşadığınız bir ko- maddiyat konusundan artık ferahlığa çıkaracak. Taşınma konusu gündeminizde ve bir kadın bu konuda size yardımcı olacak. Sanki bir melek misali yardım edecek bu kadın size iki tane iyi niyetle yardımcı olacağı konular daha var olarak gözüküyor. Üç ayrı yerden para girişiniz var ama kan bağınızdan e, göğüs kafesi ileride olan, yani duruş bozukluğu olan bir kadının size karşı e, bir öfkesi de var. O yüzden bu kısmetleri e, kullanmanıza engel olmaya da çalışacak ama tam olarak başarı sağlayamayacak. Bir hastanızın iyileşeceği haberini alacaksınız ve bu hastanız için uzun zamandan beri dua ettiğiniz dualarınız da gerçekleşmiş olacak. üç rakamında yüzünüzü güldürecek bir haber ve bir kısmet aynı anda gelecek. Anahtar konusu gündeminizde olacak. Uzun zamandır beri taşınma konusu belki de üçlü bir tarih içerisinde, ya Mayıs'ın on üçü ya da üçü anlamında gelecek bir tarihte taşınma konunuz gündeminizde olacak. Ee, geçmişte nefsinize uyup ya da o anki öfkenize uyup yaptığınız bir hatanın bedelini ödediğiniz bir durum var. Bu konuyla ilgili yüzleşme yapacaksınız. Bu konudaki hatanızı kabullenip karşı taraftaki kişiye iyilik yapma çabanız olacak gözüküyor. Şimdi herkes ben iyiyim, bana zarar verildi diyebilir ama bazen küçük, yani bilmeden yapılan hatalar da vardır ve sonuçlarını e, dikkat etmek gerekiyor. Güç kuvvet kazanacağınız bir asa çıkmış burada ve bunun iki boğumu var. Yani iki ayrı yerden güç aynı anda verilecek anlamına geliyor. O yüzden nazarınız hemen yakınınızda, çekemeyen insanlarınızın da olacağını gösteriyor bu durum. Bu yüzden e, bazı paylaşımlarınız konusunda dikkat etmeniz, belki de yapılan iyilik veya size verilen görevle ilgili kimseye bilgi vermemeniz daha hayırlı olacaktır.
Üç tane sevineceğiniz ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Bir adağınız var ki o gerçekleşmiş, bunu yerine getireceksiniz gözüküyor. Geçmişte elinizden alınan bir kısmetin de geride tekrardan size iade edileceği duru gözüken bir durum. Aile bağları ile ilişkili bir kutlamaya katılacaksınız. Bu katıldığınız kutlamada da isminde M harfi olan bir kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme sizin için iyi olacak. Devlet kapısında iki tane haber, hatta üçüncüsü de burada gözüküyor. Üç tane ayrı ayrı yerden gelen haberleri alacaksınız. Bunlar üçü de iyi anlamda gözükecek. Elinizden iki miktar çıkacak olan para var ya da daha öncesinde çıkmış bu konular. Bunların çıkması sizin yüzünüzü güldürecek. Aksine hani size sıkıntı verecek değil de sizin yüzünüzü güldürecek olarak gözüküyor. Bir kişiyle yol ayrımına geleceksiniz. Başlangıçta bu konuda e, düşüncelerinizde sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama bu yol ayrımı sizin için hayırlı olacak. Bu iş veya kariyer anlamında gözüküyor. Özellikle uzun süredir ortaklık yapıyorsanız bu e, ortaklığı bitireceğiniz, kendi başınıza büyümeye devam edeceğinizi de gösteriyor burası. Hayaller kurduğunuz bir durum var ee, ve göğüs kafesinizi sıkıştıran ağrılar var. Heyecanlanıyorsunuz, eliniz ayağınız birbirine karışan bir durum. Ee, yeni bir aşk, yeni bir ilişki anlamında size gelecek olan kısmetler var. İki rakamı ve deniz atı aynı anda çıkmış gözüküyor. Bu gelecek olan kişi sizin hem şansınızı yükseltecek hem de kısmetinizi çoğaltacak anlamında, ikiye katlayacak anlamında gözüküyor. Ee, bir iş konusunda beklediğiniz bir şeyde engel yaşamışsınız veya yaşayacaksınız ama sonrasında bu kişi, bu konuyla ilgili bir kişiyle görüşüp bu engeli kaldıracaksınız da gözüküyor. Z harfli bir kişiyle konuşmanız var. Bu sizin için aydınlıkta ve kısmeti olacak bir konuşma olarak gözüküyor. Dört ayrı kısa kısa yolunuz var. Bunlardan bir tanesinde bir kadınla görüşme ve bu kadının bir sıkıntısına yardımcı olma durumunuz var. Ama diğer üç tane yollar sizin için aydınlık ve temiz olarak da gözüküyor. Bu yolları daha çok keyfi bir nedenle gideceksiniz anlamına da geliyor. O yüzden seçenek sizin. Artık üzerinizden sanki büyük bir yük kalkmışçasına kısmetleriniz arkası arkasına gelecek. Dört yapraklı yonca misali şans konusunda bolluk bereketiniz hanenize giriyor. Geçmişte elinizden alınan kısmetlerin iki tanesi yine bu dönemde gelecek olan bir durum var. Ve bunun arkasından devlet kapısında yine imzalanacak bir başka kağıt ve bununla ilgili gelecek olan kısmet var. Taşınma birinci zamanda, hani başlangıçta yok deseniz de Mayıs'ın ortasına doğru yine gündeminizde olacak. Yurt dışından gelecek olan bir kısmetiniz var. Ee, bir de sevinçli haberle birlikte toplu paranız gelecek olarak gözüküyor. Hatta sizin yurt dışına gitmekle ilgili bir hayaliniz varsa onaylanacak bir belge anlamında gözüküyor burası. Evet.
Boğa ve yükselen boğalar için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Evet, artık kısmetler hanenizde duracak, elinizden çıkmayacak. Ama bu kısmetlerin hanenizde durmasıyla birlikte nazarı da üzerinize çekeceksiniz. O yüzden kazançlar konusunda kimseye bilgi vermemeniz daha hayırlı olacaktır. Kuğu misali hayatınıza girecek olan bir ilişkiyle ilgili evliliğe gidecek bir ilişki olarak gözüküyor. Bu dönemde ya tanıştınız ya tanışmak üzeresiniz. Ee, ilişkilerin başlangıç zamanını gösteriyor bu durum. Hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi, bu konuda bir toplu paranız, bir de sevinçli haberiniz olduğu gözüküyor. Ha, hanenize girecek olan bir balığınız, kısmetiniz var. Uzun yoldan gelecek olan bir para bekliyorsunuz. Daha öncesinde çok engellenmiş ama artık bu paranızın geleceği anlamına geliyor bugünlerde. Hani Mayıs'ın ilk beş gününde neredeyse kısa vadede gelecek gözüküyor. Yine yurt dışı ile alakalı bir toplu paranızın var. Ee, yurt dışında haksızlığa uğradığınız bir konuyla ilgili mahkeme yolu gözüküyor. İki mahkeme olduktan sonra siz bu konuda ferahlığa ulaşacaksınız. Burada tek bir dileğiniz var bu dönemde arkadaşlar. Bu dileğinizin de gerçekleşeceği anlamına geliyor boğa burçları. Evet, çok temiz ve aydınlıkta, evet, doğum tarihinizde olması ve bu kadar şansın da üst üste gelmesi, zaten tutulmalar sizin e, gezegenlerinizi çok etkiliyor. Bu da sizin e, hem iş konusunda hem de para konusunda fırsat, kariyer basamaklarınızı açıyor olarak gözüküyor. Bu fırsatları kaçırmayın. Güzel bir geleceği, önünüzdeki yedi yılı inşa edeceksiniz arkadaşlar. O yüzden ki elinizdeki kısmeti paylaşırken bile ilk önce kendi hakkınızı kenara ayırmayı unutmayın derim ben. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.